Herkese selamlar. Fiyat Performans kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlere Black Friday'dan, Efsane Cuma'dan kalma ve hala satışta olan sekiz tane fiyat performans sistemi göstereceğim. Bu fiyatları kaçırmayın. Bu fiyatlar, ürünler, stoklar çok çabuk bitebilir. Çünkü son gün bir Aralık'ta bile olan kampanyalar hala mevcut. Elimizden geldiğince bir şeyler alabilirsek piyasadan, bir şeyler kapabilirsek Ocak'tan sonra gelecek zamlardan çok fazla etkilenmemeyiz. Yani ben olsam mutlaka düşünürdüm bu indirimleri. Bir bakalım bir kenarda bir şey var mı yok mu, bir şeyler ayırabiliyor muyuz? Olanlar, bütçe ayıranlar, sistem alacaklar arkadaşlar. Mutlaka bu göstereceğim sistemleri kaçırmasınlar. Şimdi sistemlere geçelim. İyi seyirler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. İlk sistemimiz Sinerji'de satılan V O G Gaming V on arkadaşlar. Fiyatı on altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. beş bin altı yüz işlemcisi var. on altı gigabayt D D R dört RAM var. beş yüz on iki gigabayt M iki S S D var. R X yedi bin altı yüz yeni nesil R D N A üç çekirdek mimarili A M D ekran kartına sahip. Güzel bir ikili A M D işlemci, A M D ekran kartı olduğu için de Smart Memory Access desteğiyle yüzde on daha fazla performans veriyor. on altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L bütçesi yirmi bin T L altına, asgari ücret sınırının altında olanlar için, yani aslında asgari ücret sınırının iki T L altında güzel bir sistem. Bence mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Değerlendirmek isteyenler çok çabuk olsunlar. Bu fiyat dediğim gibi bugün bitebilir. beş bin altı yüz işlemci, yüksek ön bellekli altı çekirdekli bir işlemci, anakart A beş yüz yirmi M M S A kullanmışlar. R X yedi bin altı yüz Sapphire'in Pulse modeli, Twinmos'un iki tane sekiz gigabayt RAM'i, beş yüz on iki gigabayt M iki S S D'si, bu iki bin okuma bin altı yüz yazma oranıyla güzel bir ürün. Kasa olarak Frisbee'nin kasası dört fanlı ve altı yüz watt Frisbee güç kaynağıyla geliyor. Normalde bu güç kaynağını pek önermem ama burada bakın beş yüz yetmiş iki T L farkla da aslında güzel bir ürün var, yok değil. Deepcool'un C C beş yüz altmış kasası ve yedi yüz wattlık Deepcool güç kaynağıyla geliyor. Deepcool benim önerdiğim bir marka. Hani beş yüz T L'den kaçmayayım derseniz bence bu çok daha ide-, ideal olacaktır. Çünkü ekran kartı desteği üç yüz yetmiş milimetre ve tabanlar iki yüz kırk radyatör desteğine sahip bir kasa. Değerlendirmenizi buna göre yaparsanız kazanırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi ister bu şekilde ister standart şekilde de alabilirsiniz. Daha sonra dışarıdan kendiniz değiştirebilirsiniz. Değiştirecekler, dışarıdan halledecekler. Akım korumalı priz kullanmayı, e, unutmasınlar. Ben öneriyorum. Almak isteyen kaçırmasın. Peki, e, burada kampanya dışında ekstradan ne var? Avantaj ne var? Tabii ki şöyle çok güzel bir avantaja sahip. Sinerji bilgisayar Hepsipay ile ödemelerde iki bin beş yüz T L'ye kadar, yani yirmi beş bin T L maksimum yüzde ona kadar Ee, bir hepsi para iadesi veriyor. Sinerji, Hepsipay, hepsi burada işbirliğiyle yapılan bir şey bu. Hepsi buraya gidiyorsunuz. Hepsipay hesabı oluşturuyorsunuz. Oraya bir kart tanımlıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Ödeme adımında Hepsipay'i seçiyorsunuz ve ödemeyi Hepsipay ile yapıyorsunuz. Bu şekilde maksimum yüzde on olacak şekilde iki bin beş yüz T L'ye kadar, yani yirmi beş bin T L'ye kadar yüzde on alabiliyorsunuz. on beş bin T L'yi geçen alışverişler için geçerli. Şimdi burada bu sistem on altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Yani haliyle bize bin altı yüz doksan dokuz T L bir geri ödeme yapacak. Sistemin fiyatını on beş bin üç yüz T L'ye getiriyor. Bu çok güzel bir fırsat. Buradan alacağınız bin altı yüz doksan dokuz T L'yi hepsi burada da alışveriş yaparak harcayabilirsiniz. Orada soğutucu veya RAM veya M iki S S D takviyesi de yapabilirsiniz. Bu çok güzel bir kampanya, kaçırmayın. Bugün göstereceğim ikinci sistem İtopya'da satılıyor şu an. Bugün yani bir Aralık için son gün. Black Friday'dan kalma bir kampanya. E, I T Friday dokuz diye geçiyor ismi. on dört bin yüz F işlemcisi var. R T X dört bin altmış sekiz gigabayt ekran kartı var. on altı gigabayt D D R beş RAM var. beş yüz gigabayt M iki S S D var. Fiyatı on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Değerlendirecekler varsa yine harika bir sistem. Özellikle dört bin altmışta sistem alayanlar, bin seksen oynayanlar için güzel. i üç on dört bin yüz F dört çekirdek sekiz thread'lik bu neslin son türünün son örneği, biliyorsunuz Ultra serisinde i üç işlemci gelmedi. Değerlendirecekler, kaçırmasınlar. Burada mükemmel bir farkla, bakın burayı dinleyin, mükemmel ötesi bir farkla işlemcinizi iki bin beş yüz T L gibi bir farkla, ki bu piyasa fiyatının da altında. Yani bugün piyasada on dört bin yüz F ile on üç bin dört yüz F arasındaki fiyat farkı burada bin T L daha ucuz. Mutlaka değerlendirin, kaçırmayın. on üç bin dört yüz F ile aldığınızda yirmi bir bin beş yüz yetmiş dört T L'ye geliyor. Efsane bir fiyat. Kaçırmayın. Dileyenler on dört bin yüz F ile de alıp yine darboğazsız kullanabilir. Anakartınız H altı yüz on M H. Değiştirmeyin kesinlikle. Fazla fark almazsınız. iki adet sekiz gigabayt D D R beş RAM var. Ben olsam arkadaşlar burada anakartımın üzerindeki çift slot RAM mantığını düşünürsem ileride ben bunu otuz iki gigabayt yapmak istediğimde iki adet sekiz gigabayt RAM'i ya satmak zorunda kalacağım ya atmak zorunda kalacağım. İkisi de mantıklı değil. Hiç uğraşmaya gerek yok. yüz altmış T L farklı arkadaşlar. bir çarpı on altı gigabayt RAM alın. İleride otuz iki gigabayt yapabilirsiniz. Ama iki çarpı sekiz alırsanız o RAM'lere mahkum olursunuz. Benden size tavsiye yüz altmış T L'den kaçmayın. Onun dışında ekran kartı dört bin altmış WindForce. Kesinlikle harika bir model. Değiştirmeye gerek yok. Kasa Power Boost'un kasası altı yüz elli watt'ta Power Boost güç kaynağı. Yine güç kaynağı önermediğim bir model ama kullanabilirsiniz. Akım korumalı prizle idare edebilirsiniz.
Buradan değiştirmek istiyorum diyenler için de sekiz yüz elli yedi T L farkla Bitfenix var. Ama ben olsam dışarıdan şimdilik kullanır, dışarıdan değiştirirdim. Çünkü aradaki fiyat farkı ekstradan bize çok aşırı bir maliyet getirmeyecek, farklılık getirmeyecek. on dokuz bin yüz elli dokuz T L'ye geliyor. İşlemciyle değiştirecekler. Son olarak M iki S S D'ye de bakalım. Kioxia'nın beş yüz gigabayt iki bin yüze bin yedi yüz okuma yazma oranına sahip olan modeli. İşlemcide on üç bin dört yüz F var arkadaşlar. iki bin beş yüz T L farkta yirmi bir bin yedi yüz otuz beş T L'ye geliyor. Harika bir fiyatı var. Bu şekilde de alabilirsiniz. on dört bin yüz F ile de alabilirsiniz. Ben iki şekilde de tavsiye ediyorum. Ama bakın tekrar söylüyorum. Bugün son bu kampanya. Videoyu attıktan sonra mutlaka inceleyin. Sinerji'de üçüncü sistemi gösteriyorum. Voxtroper V beş beş bin altı yüz işlemci, on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt M iki S S D, R T X dört bin altmış sekiz gigabayt ekran kartı var. on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatı var. Güzel bir sistem. Yine Sinerji Hepsipay avantajı sayesinde bakın bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir geri ödeme alacaksın. Bu şekilde bu sistem on sekiz bin T L'ye gelecek. on sekiz bin T L'ye beş bin altı yüz işlemci, dört bin altmış ekran kartı. Ya daha ne olsun baba? Canavar gibi sistem. Canavar gibi fiyat. iki bin T L'yi de oradan Hepsipay üzerinden alırsın, hepsi parayla. Bir soğutucu alırsın, bir RAM alırsın, bir M iki S S D alırsın iki bin T L. Sıvı soğutucu alırsın. Yani her şekilde kullanabilirsin. Anakart A beş yüz yirmi M K, işlemci beş bin altı yüz, yine Twin M O S RAM'ler, Gigabyte ekran kartı, beş yüz on iki gigabayt Good RAM, M iki S S D, Frisbee artı kasa artı güç kaynağı. Yine söylüyorum, buradan değiştirmeyin çünkü burada daha deminki sistemle arasındaki fiyat bin T L arttı, aman diyeyim. Frisbee güç kaynağını kullanın, dışarıdan kendiniz değiştirin. on sekiz bin T L'ye geliyor. Kesinlikle kaçırılmaması lazım. Peşin yirmi bin ödüyorsun ama on on beş gün süre içerisinde sana Hepsipay hesabına Hepsipay ile ödersen bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir para iadesi gerçekleştiriliyor. Bu şekilde on gün süreyle o parayı kullanma zamanı veriliyor size. on gün içerisinde o parayı hepsi burada da kullanabilirsiniz. Bence çok güzel bir kampanya, kaçırmayın. Bu da dördüncü sistemimiz yine İtopya'da Friday on sistemi arkadaşlar. Bunun da fiyatı çok güzeldi, paylaşmak istedim. on üç bin dört yüz F işlemci, on altı gigabayt D D R beş RAM, beş yüz gigabayt M iki S S D ve R T X dört bin altmış Ti sekiz gigabayt var. Normalde on iki bin dört yüz F gibi işlemcilerle bu fiyata satılan bu sistem on üç bin dört yüz F gibi on çekirdekli bir işlemciyle satılıyor. Yani harika bir fiyatı var, kaçırmayın. on üç bin dört yüz F on çekirdek on altı threadlik yüksek performanslı bir model. Giriş seviyesinin üstü bir işlemci. Bence yirmi beş bin bütçesi olanlar kesinlikle incelesinler, kaçırmasınlar. Gigabyte anakart harika bir model, arttırmaya gerek yok. Yine söylüyorum bakın, iki tane sekiz gigabayt RAM almayın. yüz altmış T L farkla bir çarpı on altı gigabayt RAM alın.
Şu soru gelebilir aklınıza. Ya Dual Channel RAM'ler daha iyi performans vermez miydi? Ben öyle biliyorum. Arkadaşlar o D D R dörtteydi. O iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz, üç bin megahertz RAM'lerdeydi. Bunlar beş bin altı yüz megahertz RAM'ler. Bunlar tek başlarına zaten iki tane Dual D D R dört RAM'in verdiği performansı veriyor. Yani artık o muhabbeti aşmanız gerekiyor. Tek bir çarpı on altı gigabayt alın, ileride otuz ikiye çevirirsiniz. Gigabyte'ın yine R T X dört bin altmış Ti WindForce sekiz gigabayt ekran kartı var. Kasa PowerBoost'un kasası, yine söylüyorum kullanın. Dışarıdan güç kaynağını kendiniz değiştirirsiniz. Bu sistem bence başlı başına çok güzel bir sistem. Değerlendirecekleri için fiyat performans bir sistem. Yine Kioxia'nın da beş yüz gigabaytlık bir M iki S S D'si var. yirmi beş bin T L bütçesi olanlar çıkabilenler için D D R beş harika bir sistem, kaçırmayın. Burada beşinci sistemimiz yine İtopya'da Friday on bir sistemi. A M D işlemci, A M D ekran kartı arayanlar için yedi bin beş yüz F işlemci, yedi bin yedi yüz X T on iki gigabayt ekran kartı, on altı gigabayt D D R beş RAM, beş yüz gigabayt M iki S S D ile geliyor. Fiyatı yirmi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Piyasanın çok altında bir fiyatı var. Kaçırmayın. yedi bin beş yüz F altı çekirdek on iki threadlik harika bir işlemci. Anakart Gigabyte A altı yüz yirmi M H ama üç yüz seksen altı T L farkla B altı yüz elli M'de yapabilirsiniz. Açık söyleyeyim, bu sistem için bence yapmaya değmez. İleri dönük olsun derseniz belki alabilirsiniz. Yine RAM'i bir çarpı on altı gigabayt yapıyorum arkadaşlar. yüz altmış T L farkla. Ekran kartı yine Gigabyte'ın R X yedi bin yedi yüz X T Gaming Overclock üç fanlı modeli. Efsane bir ekran kartı. Arttırmaya gerek yok ve kasa güç kaynağı da yine önerdiğimiz bir model. Bitfenix'in altı yüz wattlık kasası artı güç kaynağı. M iki S S D olarak da Kioxia'nın beş yüz gigabaytlık modeli. Bence sistem yirmi sekiz bin yüz altmış T L bandı için, yani değiştirdiğimiz bir çarpı on altı gigabayt RAM'i de katarsak harika. Son dönemde piyasaya çıkmış yedi bin yedi yüz X T sistemlerin otuz bin T L bandına satıldığını düşünürsek kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir sistem. Özellikle A M D artı A M D, yani A M D fanları için harika bir performans ortaya çıkartacak bir sistem. Oyuncular kesinlikle kaçırmasınlar. Bugün son gün. Bakın bir Aralık, yani bugün son gün. Bu kampanyalar akşam bitiyor. Kaçırmayın. Burada Friday on iki altıncı sistemimiz yedi bin beş yüz F işlemci, yedi bin sekiz yüz X T ekran kartı. Ben ekran kartını daha yüksek tutacağım. Solo P C oyunları daha çok ağırlıklı oynuyorum diyenler için harika bir sistem daha var ve bir terabayt M iki ile geliyor bu sistem. otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Harika bir fiyatı var. Değerlendirecekler, kaçırmasınlar. Yine yedi bin beş yüz F cahane işlemci, A M D işlemci, anakart olarak B altı yüz elli M S iki H var. Burada direkt A altı yüz yirmi M değil B altı yüz elli M getirmişler. Tabii ki almak daha mantıklı. Yani burada A altı yüz yirmi M'e de sakın öyle hani bir şey zannedip de geçmeyin, aman diyeyim. Gigabyte B altı yüz elli M sizin için fazlasıyla yeterli olacaktır.
Yine bir çarpı on altı gigabayt RAM, yani ekstradan para vermemize gerek kalmadı. Burada yirmi dört gigabaytlık bir RAM var ama sakın ona girmeyin. yirmi dört artı yirmi dört yapmak iki bin kırka kadar bir ihtiyacınızı, e, yaramayacak. Belki sadece render alacaklar için ekstra olacaktır ama oyuncular kesinlikle bir çarpı on altıda kalsınlar arkadaşlar. Daha fazla para vermeye gerek yok. Burada, e, anakart olarak dedik, e, RAM olarak dedik, işlemci olarak gösterdik. RAM'de de bayağı çeşit varmış. Ekran kartı bakın Gaming Overclock yedi bin sekiz yüz X T Gigabyte'ın on altı gigabaytlık bir ekran kartı. Bu ekran kartı şu an piyasa fiyatı piyasadaki rakibi olan dört bin yetmiş ve dört bin yetmiş Super ile karşılaştırıldığı zaman aslında bayağı etkili bir ürün ve fiyat olarak bayağı aşağıya geliyor. Hani değerlendirecekler varsa bunu da mutlaka hesaba katsınlar derim ben. yedi bin sekiz yüz X T on altı gigabayt V RAM desteğiyle de mükemmel bir detaylandırma. Bitfenix'in yedi yüz elli watt güç kaynaklı kasası. Bakın bu altını çizilmesi gereken bir detay. yedi yüz elli watt güç kaynağı, canavar gibi kasa. M iki S S D olarak da Western Digital Green bir terabayt koymuşlar. Bu da üç bin iki yüze iki bin beş yüz okuma yazma oranı var. Bence bu sistem verdiği performans, verdiği marka olarak göz önünde bulundurulursa harika. Kesinlikle kaçırmayın. otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L bugün son arkadaşlar, bitiyor. yedinci sistemimizde yine aynı sistem, buna benzer bir sistem Sinerji bilgisayarda var. Bu sistemde yedi bin altı yüz işlemci var. on altı gigabayt RAM, bir terabayt M iki S S D ve yedi bin sekiz yüz X T ekran kartı var. Bu da yine benim önerdiğim ve iki bin beş yüz T L, bakın Hepsipay desteğiyle iki bin beş yüz T L geri ödeme alacağınız otuz iki bin beş yüz T L'ye gelecek bir sistem. Yani ödemeyi Hepsipay ile yaparsanız yirmi beş bin T L'ye geçtiğiniz için. Ama maksimum iki bin beş yüz T L, daha fazla değil arkadaşlar. iki bin beş yüz T L az para değil. Şimdi sisteme inceleyelim. yedi bin altı yüz yüksek performanslı A M D A M beş işlemci var. altı çekirdek on iki thread'e sahip. M S I A altı yüz yirmi M anakart var. B altı yüz elli M'e geçmenizi çok fazla tavsiye etmem. Bu tarz sistemlerde yedi bin yedi yüz X'te yedi bin sekiz yüz X'te bence fazlasıyla yeterli olacaktır A altı yüz yirmi M anakartlar. Belki overclock yapmak istiyorum falan filan derseniz, hani kendi, e, ileride birazcık da arttırabilirim derseniz B altı yüz elli M tercih edebilirsiniz. bir çarpı on altı gigabayt Kingston RAM var arkadaşlar. Sapphire'in çift fanlı yedi bin sekiz yüz X T ekran kartı var. Twinmos'un bir terabayt M iki S S D'si var. Markayı istemiyorum diyenler birazcık daha fiyat farkı verip daha üst markalara geçebilir ama bence de yeterli olacaktır. üç bin altı yüz üç bin iki yüz elli okuma yazma oranı. Kasa yedi yüz watt Deepcool güç kaynağı artı Deepcool'un kendi kasası var. Burada en büyük avantajlardan bir tanesi İtopya'daki sistemlerde hiç görmediğimiz maalesef Deepcool'un A K dört yüz dijital ekranlı kule tipi soğutucusu. İtopya'daki sistemlerde maalesef soğutucu yok. Onlara harici soğutucu almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdilik stokmanla kullanın. İleride alayım diyenler de bu şekilde kullanabilirler.
Burada Deepcool A K dört yüzün dijital bir ekranı var. Yani işlemcinizin sıcaklığını, işlemcinizin çalışma yüzdesini görebiliyorsunuz. Harika bir detay, harika bir performans. Hatta, e, beş yüz T L gibi minimum bir fark vererek bakın Deepcool'un iki yüz kırk milimetre sıvı soğutucusunu bile alabilirsiniz. beş yüz T L mükemmel bir detay. Ama dijital göstergeli olsun göreyim derseniz de, sıcaklıklara bakayım derseniz de herkes o fanteziyi yaşıyor. Ben de yaşayayım derseniz kesinlikle A K dört yüzde alabilirsiniz. Değerlendirmenizi buna göre yapın. Bu sistem otuz dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Fiyatı bence harika. iki bin beş yüz T L'de geri ödeme alacağımızı düşünürsek otuz iki bin beş yüz T L'ye geliyor. iki bin beş yüz T L'de hepsi buradan yine ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz. Bunu da mutlaka değerlendirin, düşünün. Bugün bitebilir kampanya, ne kadar zaman gidebilir veya fiyatı ne kadar bu şekilde kalabilir bilmiyorum. Özellikle A M D işlemci, A M D ekran kartı sistem arayanlar için efsane bir sistem daha gösterdim. Ve son sistemimde yine Sinerji bilgisayarda satılan, bu sefer A M D işlemci dört bin yetmiş Süper ekran kartı olan birçok model var piyasada dört bin yetmiş Süper'le satılan. Farkındayım, özellikle yedi bin beş yüz ve yedi bin altı yüz gibi işlemcilerle. Bunu gösterme amacım birazcık tamamen fiyatla alakalı arkadaşlar. Çünkü yine söylüyorum, hepsi burada, Hepsipay hesabıyla ödeme yaparsanız iki bin beş yüz T L geri alacaksınız. Bu şekilde de otuz altı bin beş yüz T L'ye gelecek bu sistem arkadaşlar. Piyasada otuz altı bin beş yüz T L'ye dört bin yetmiş Süper sistemi başka yerde bulamazsınız. Yok yani, imkansız. Sistemi incelemesine geçelim. sekiz bin dört yüz yedi bin beş yüz arasında sürekli böyle bir rekabet var. İşte birisi dört nanometre, birisi beş nanometre, birisi beş gigahertz'e çıkıyor, birisi dört nokta yedi kalıyor. Aradaki performans farkı ön bellekten kaynaklanıyor tamamen. Onu belirtelim. Tabii ki yedi bin beş yüz birazcık daha yüksek performanslı ama bakın bunların ikisi de L M beş işlemci. İkisi de altı çekirdek on iki thread işlemci. Sadece ön bellek farkından dolayı yabana atılmaması gereken bir işlemciden bahsediyorum. Tabii fiyatı da düşünmek lazım, sistem fiyatını. Anakart olarak M S I A altı yüz yirmi M E var. Canavar gibi model yeterli olur sistem için. iki adet sekiz gigabayt, bakın burada beş bin iki yüz RAM kullanmışlar. Seçeneklerde maalesef bir çarpı on altı gigabayt RAM yok. Yani ya iki çarpı on altı alacaksınız ya da iki çarpı sekiz gigabayt RAM alacaksınız. Normalde önermem ama seçenek yok. Yapabileceğim başka bir şey yok. Palis'in dört bin yetmiş Süper on iki gigabayt ekran kartı var. beş yüz on iki gigabayt Good RAM var ve Deepcool C C beş yüz altmış kasa artı yedi yüz watt güç kaynağı var. otuz altı bin beş yüz T L bandını düşünürsek bence yine harika bir sistem. Ben olsam kesinlikle değerlendirirdim. Hatta oradan gelecek iki bin beş yüz T L'yi de en azından bir kule tipi soğutucu, bir M iki S S D veya bir, e, sıvı soğutucu olarak değerlendirebilirdim. Tamamen tavsiyedir. Değerlendirmenizi size bırakıyorum. Tam sekiz tane sistem gösterdim. Bugüne özel, belki o kampanyası hepsinin bugün bitecek efsane sistemler. Ne alırsanız alın, güle güle kullanın, hayırlı olsun. Tek yapmanız gereken, sizden istediğim tek destek arkadaşlar, yorum atın, abone olun ve videoyu herkesle paylaşın. Bugün kampanyalar bitebilir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Benden yeni bir video gelene kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.